Hepimizin hayatının merkezinde ama e, aslında ne kadarını biliyoruz? Para. Cüzdanımızdaki o kağıtlar, ekrandaki rakamlar, peki ya arkasındaki o devasa sistem? Bugün senin için D K Yayınları'nın Paranın İşleyişi, yani How Money Works kitabını bir masaya yatıralım dedik. Amacımız ne mi? Şey, paranın sadece alıp verdiğimiz bir araç olmadığını, nasıl yani adeta yoktan var edildiğini, ekonominin o büyük çarklarını döndüren bankalar ve hükümetler tarafından nasıl yönetildiğini ve e, tabii tüm bunların senin cebini nasıl etkilediğini anlamak. Bu finansın o biraz gizemli dünyasına yapacağımız böyle şaşırtıcı gerçeklerle dolu bir keşif olacak gibi duruyor. Hazırsan kemerleri bağla, başlıyoruz. Şimdi para deyince benim aklıma ilk gelen şey hani devletin darphanesinde basılan o banknotlar, madeni paralar. Ama okuduğumuz kaynakta diyor ki dünyadaki toplam para miktarı tahminen seksen trilyon dolar civarında. Bu yani akıl almaz bir rakam. E, bunun tamamı gerçekten matbaalarda mı basılıyor, bu pek mantıklı gelmiyor bana.
Harika bir başlangıç noktası bu çünkü evet, devletler para basıyor ama bu resmin yani çok küçük bir parçası aslında. Dediğin gibi o devasa miktarın çok çok azı fiziksel olarak basılmış durumda. Paranın hikayesi çok daha eski ve e, ilginç. İnsanlık takasla başlamış, hani malı malla değiş tokuş ederek. Ama bu pek pratik değil tabii. Sonra borç senetleri ortaya çıkmış, yani o sana borçluyum I O U kağıtları. Ardından M altı yüz elli civarı Lidya'da gördüğümüz gibi değerli metallerden altın ve gümüş karışımı oluyor genelde, yapılan ilk madeni paralar gelmiş. Bu standartizasyon ve taşınabilirlik açısından büyük bir adım olmuş. Sonrasında kağıt banknotlar ve e, nihayetinde bugün banka hesaplarımızda gördüğümüz aslında sadece dijital kayıtlar olan para formları.
Yani form sürekli değişmiş ama özü aynı mı kalmış? Bir şeyin para sayılması için ne gerekiyor peki?
Kesinlikle. Form ne olursa olsun paranın işe yaraması için bazı temel özellikleri taşıması lazım. Bir kere değerli olması gerekiyor. Yani insanlar onun bir değeri olduğuna inanmalı. Dayanıklı olmalı, kolayca yıpranmamalı. Taşınabilir olmalı, yoksa alışveriş çok zorlaşır. Tek tip yani homojen olmalı ki aynı değerdeki iki birim birbiriyle aynı kabul edilsin. Küçük alışverişler için bölünebilir olmalı. Arzı sınırlı olmalı çünkü sonsuz üretilebilen bir şey değerini koruyamaz, değil mi? Ve tabii ki en önemlisi genel kabul gören bir değişim aracı olması lazım. Ama tüm bu teknik özelliklerin temelinde tek sihirli bir kelime yatıyor aslında. Güven.
İster bir deniz kabuğu olsun, ister bir altın sikke, isterse ekrandaki bir rakam. İnsanlar o şeyi mal veya hizmet karşılığında kabul ediyorsa bunun nedeni başkalarının da onu kabul edeceğine güvenmeleridir. Bu güven olmadan sistem çöker.
Güven. Bu gerçekten kilit nokta anlaşılan. Lidyalıların o ilk sikkelerinden bugünün eee, ne bileyim kripto paralarına kadar belki de değişmeyen tek şey bu. Peki günümüz modern ekonomisinde, özellikle bankaların bu kadar merkezde olduğu bu sistemde bu devasa para miktarı nasıl oluşuyor? Hep duyuyoruz ya, bankalar para yaratır diye. Bu nasıl mümkün oluyor? Yani sihir mi yapıyorlar bunlar?
Sihir değil ama e, oldukça zekice bir sistem diyelim. Bankaların para yaratmasının anahtarı kısmi rezerv sistemi dediğimiz bir mekanizma. Fractional Reserve System yani. İşleyişi temel olarak şöyle: sen bankaya para yatırdığında banka o paranın tamamını kasada tutmak zorunda değil. Merkez Bankası'nın belirlediği bir oran var, buna zorunlu karşılık oranı diyoruz. Bu oran, bankanın topladığı mevduatın ne kadarının nakit olarak veya Merkez Bankası'ndaki hesabında tutması gerektiğini söylüyor. Örneğin yüzde on olabilir bu oran.
Anladım. Yani ben bin T L yatırırsam banka yüz T L'sini kenara ayırıyor. Peki geri kalan dokuz yüz T L'ye ne oluyor?
İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. O dokuz yüz T L'ye serbest rezerv deniyor ve banka bu parayı kredi olarak başka bir müşterisine verebiliyor. Şimdi düşünelim. Sen bin T L yatırdın, banka yüz T L ayırdı, kalan dokuz yüz T L'yi Ali'ye kredi verdi.
Tamam.
Ali bu dokuz yüz T L ile gitti bir bilgisayar aldı diyelim. Bilgisayarı satan Veli aldığı dokuz yüz T L'yi kendi bankasına yatırdı.
Hı hı.
Veli'nin bankası da bu dokuz yüz T L'nin yüzde onunu yani doksan T L'sini rezerv olarak ayırdı. Kalan sekiz yüz on T L'yi Ayşe'ye kredi olarak verdi. Ayşe de o parayla
Gidiyor başka bir şey alıyor.
Aynen, gördüğün gibi senin başlangıçtaki bin T L'lik mevduatın bu kredi mekanizması yoluyla ekonomide dolaşan çok daha büyük bir para hacmi yaratıyor. Buna para çoğaltan etkisi veya çarpan etkisi diyoruz. Aslında bankalar hani havadan para yaratmıyor ama mevcut parayı kullanarak yeni kredilerle ekonomideki toplam borç para miktarını artırıyorlar.
Vay canına! Yani benim bankadaki param sadece benim hesabımda durmuyor, aynı zamanda sistemde yeni paranın yani kredinin yaratılmasına da bir temel oluşturuyor. Çok ilginç. Peki bankalar bu karmaşık süreci nasıl takip ediyorlar? Kaynakta çift taraflı kayıt tutma diye bir şeyden bahsediliyordu. Double entry booking.
Aynen öyle. Bu muhasebenin temel taşı. Banka bir kredi verdiğinde bu kredi banka için bir varlık yani asset haline geliyor. Çünkü geri ödenmesini beklediği bir alacak o.
Aynı zamanda senin yatırdığın bin T L gibi mevduatlar da banka için bir yükümlülük, yani liability. Çünkü sana geri ödemekle yükümlü. Çift taraflı kayıt sistemi her işlemin bu iki yönünü de, bir varlık artışı azalışı ve buna karşılık gelen bir yükümlülük veya başka bir varlık değişimi, kaydetmesini sağlıyor. Bu sayede bankanın bilançosu her zaman dengede kalıyor ve mali sağlığı izlenebiliyor. Bu aynı zamanda kısmi rezerv sisteminin risklerini yönetmek için de kritik bir araç tabii.
Anladım anladım. Sistem gerçekten akıllıca kurgulanmış ama bir yandan da insanın aklına şu soru geliyor. Bu kadar büyük bir para yaratma gücü varken ortada, bu ticari bankaları kim denetliyor? Ya işler ters giderse? Sanırım burada devreye o büyük, biraz da gizemli kurumlar giriyor. Merkez bankaları. İşte Amerika'daki Fed, İngiltere'deki Bank of England, bizdeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gibi.
Kesinlikle doğru noktadasın. Eğer ticari bankaları orkestranın müzisyenleri gibi düşünürsek, Merkez Bankası da orkestra şefi. Ekonominin genel temposunu ve e, uyumunu sağlamaya çalışıyor. Çok temel görevleri var. Birincisi ve belki de en bilineni politika faiz oranını belirlemek. Bu oran, bankaların birbirlerinden veya Merkez Bankası'ndan borç alırken ödedikleri faizdir ve ekonomideki genel faiz seviyesini etkiler. Yani bir nevi paranın fiyatını ayarlar.
Paranın fiyatı, evet.
İkincisi para arzını yönetmek. Bunu genellikle açık piyasa işlemleri dediğimiz bir yöntemle yapar. Merkez Bankası bankalardan devlet tahvili gibi menkul kıymetler satın alarak piyasaya para sürer, likiditeyi arttırır yani veya tam tersi bankalara menkul kıymet satarak piyasadan para çeker, likiditeyi azaltır. Bu şekilde bankaların kredi verme kapasitesini doğrudan etkiler.
Yani sadece faizleri değil, piyasadaki para miktarını da, likiditeyi de doğrudan etkiliyorlar. Başka ne gibi rolleri var peki?
Ticari bankaları denetlemek ve düzenlemek de çok önemli bir görevi. Bankaların sağlam mali yapıda olmalarını, belirlenen kurallara, mesela o zorunlu karşılık oranlarına uymalarını sağlar ve belki de en kritik rolü son kredi merci olmasıdır. Lender of Last Resort deniyor buna.
O ne demek tam olarak?
Bu şu demek, finansal sistemde bir panik anı yaşandığında, hani bankalar birbirlerine borç vermekten çekindiğinde veya müşteriler topluca paralarını çekmeye çalıştığında bank run dediğimiz durum, likidite sıkışıklığı yaşayan ama aslında sağlam olan bankalara geçici olarak borç vererek sistemin tamamen çökmesini engeller. Bu finansal istikrar için hayati bir güvence mekanizmasıdır aslında.
Anladım.
Peki, o orkestra şefinin elindeki faiz sopası, faiz oranlarını değiştirdiğinde bu bizim, yani sıradan insanların hayatına nasıl dokunuyor? Mesela faizleri düşürme kararı aldılar diyelim, ne oluyor o zaman?
Faiz oranları düşünce borçlanmanın maliyeti azalır. Bu hem senin gibi bireyler için hem de şirketler için geçerli. Yani konut kredisi, taşıt kredisi veya ihtiyaç kredisi çekmek daha cazip hale geliyor. Şirketler için de yeni yatırım yapmak, işte fabrika kurmak, makine almak için kredi kullanmak ucuzlar. Bu durum genellikle harcamaları ve yatırımları teşvik eder. Aynı zamanda faizler düşükken paranı bankada mevduatta tutmanın getirisi de düşeceği için harcamak yerine harcamak daha mantıklı görünebilir insanlara. Piyasada daha fazla para dolaşmaya başlayınca ve harcamalar artınca mal ve hizmetlere olan talep yükselir. Bu da ekonomiyi canlandırır, şirketlerin üretimini arttırmasını sağlar ve e, işsizliğin azalmasına yardımcı olabilir.
Kulağa harika geliyor. Faizler düşsün, ekonomi canlansın. Ama sanırım madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Yani bu canlanmanın bir bedeli olmuyor mu genellikle?
Elbette. İşte burada çok ince bir denge söz konusu. Eğer ekonomideki talep artışı, üretimin yani arzın artış hızını aşarsa, yani çok fazla para kısıtlı miktardaki mal ve hizmeti kovalamaya başlarsa, o zaman fiyatlar genel seviyesi yükselmeye başlar. İşte buna talep enflasyonu diyoruz. Merkez bankaları sürekli bu dengeyi gözetmek zorunda. Ekonomiyi yeterince canlandırırken enflasyonun da kontrolden çıkmasını engellemek. Ticari bankaların bize sunduğu kredilerdeki yıllık faiz oranı, yani A P R dediğimiz şey de doğrudan Merkez Bankası'nın bu politika faizinden etkilenir. Faizler düşünce kredi faizleri de düşme eğilimine girer, yükselince onlar da yükselir haliyle. Bu noktada ekonominin diğer büyük oyuncusunu yani hükümetleri de denkleme dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü onların mali politikaları da en az Merkez Bankası'nın para politikası kadar önemli. Hükümetlerin işte yollar, köprüler, hastaneler, okullar, savunma gibi kamu hizmetlerini finanse etmek için paraya ihtiyacı var. Bu parayı temel olarak iki kaynaktan sağlarlar. Bir, topladıkları vergiler. İki, yaptıkları borçlanmalar. Borçlanmayı genellikle devlet tahvili veya bono adı verilen borç senetlerini yatırımcılara satarak yaparlar. Yatırımcılar devlete borç verir, karşılığında belirli bir süre sonunda ana paralarını ve tabii faizini geri alırlar.
Peki ya harcamalar gelirlerden fazla olursa? Yani devletin kasasında yeterli para yoksa ne oluyor?
İşte o zaman bütçe açığı dediğimiz durum ortaya çıkar. Hükümet bu açığı kapatmak için daha fazla borçlanmak zorunda kalır. Sürekli bütçe açığı vermek ve borçlanmak ülkenin toplam kamu borcunu arttırır tabii.
Bu borcun sürdürülebilir seviyelerde tutulması ekonominin sağlığı için çok çok önemli.
Peki, aklıma şu takıldı. Hükümet neden doğrudan para basarak harcamalarını finanse etmez? Hani bu kulağa daha kolay bir çözüm gibi gelebilir belki.
İşte bu son derece tehlikeli bir yol.
Neden tehlikeli peki?
Çünkü kontrolsüz para basımı piyasadaki para miktarını aşırı artırarak paranın değerine olan güveni temelden sarsar. Eğer insanlar devletin sürekli para bastığını görürse, ellerindeki paranın yakında değersizleşeceğini düşünür ve e, hızla harcamaya çalışırlar o parayı. Bu da fiyatların astronomik düzeyde artmasına, yani hiperenflasyona yol açar. Kaynakta da belirtilen bin dokuz yüz yirmiler Almanya örneği bunun en trajik kanıtlarından biri. O dönemde enflasyon o kadar yükselmiş ki,
Evet, o hikayeyi duymuştum.
İnsanlar sabah aldıkları maaşla öğleden sonra bir ekmek bile alamayacak duruma gelmişler. Bir somun ekmek için el arabası dolusu banknot taşımak zorunda kalmışlar, düşünebiliyor musun? Bu yüzden modern ekonomilerde merkez bankalarının bağımsızlığı ve hükümetlerin doğrudan para basmaktan kaçınması çok ama çok önemlidir.
Anlıyorum. Yani bankaların krediyle para yaratması, merkez bankalarının faiz ve para arzıyla ekonomiye yön vermesi, hükümetlerin vergi ve borçlanma dengesi, bütün bu devasa mekanizmalar birbiriyle inanılmaz bağlantılı. Peki tüm bu büyük resim sonunda gelip bizim günlük hayatımızı, yani senin, benim cüzdanımızı nasıl etkiliyor? Sanırım burada anahtar kelime yine enflasyon oluyor.
Kesinlikle. Enflasyon en basit tanımıyla fiyatlar genel düzeyindeki sürekli artış ve buna bağlı olarak paranın satın alma gücündeki azalma. Yani bugün yüz T L'ye aldığın şeyleri bir süre sonra aynı yüz T L ile alamaman durumu. Paramızın değeri düşüyor yani. Kaynakta iki temel türünden bahsediliyor. Birincisi maliyet itilmiş enflasyon. Bu üretimde kullanılan girdilerin, mesela petrol, doğalgaz, ham madde fiyatlarının veya işçi ücretlerinin artması sonucu şirketlerin bu maliyet artışlarını ürün fiyatlarına yansıtmasıyla oluşuyor. İkincisi ise az önce bahsettiğimiz talep çekilmiş enflasyon. Bu da ekonomideki toplam talebin, yani insanların ve şirketlerin harcama isteğinin ekonominin üretebildiği mal ve hizmet miktarını, yani arzı aşması durumunda ortaya çıkıyor. Piyasada malı olan talep çok yüksekse satıcılar fiyatları arttırma eğilimine giriyor doğal olarak.
Ve sanırım Merkez Bankası'nın para arzını arttırması da daha çok bu talep enflasyonunu körükleyebiliyor, değil mi? Yanlış mı anlıyorum?
Aynen öyle, çok doğru. Eğer Merkez Bankası piyasaya çok fazla para sürerse veya faizleri çok düşük tutarak borçlanmayı aşırı teşvik ederse, bu genellikle toplam talebi arttırır ve talep enflasyonuna yol açabilir.
İşte bu yüzden merkez bankaları enflasyonla mücadele etmek için genellikle faiz oranlarını yükseltme yoluna giderler. Faizler yükselince borçlanmak pahalılaşır, insanlar ve şirketler harcamalarını kısar, yatırım kararlarını erteler belki. Bu da toplam talebi düşürerek fiyatlar üzerindeki baskıyı azaltmaya yardımcı olur. Tabii ki enflasyonun en doğru etkisi senin tasarruflarının ve e, emeklilik birikimlerinin reel değerini zamanla eritmesidir. Yüksek enflasyon ortamında bankada duran paran veya yastık altındaki birikimin giderek daha az şey satın alır hale geliyor maalesef.
İşte bu nokta çok önemli gerçekten. Peki tüm bu makroekonomik çarkların işleyişini, yani bankaların kısmi rezervini, Merkez Bankası'nın faiz oyunlarını, devletin borçlanma dinamiklerini, enflasyonun etkilerini falan bunları anlamak bizim kişisel finansal kararlarımız için neden bu kadar kritik? Sonuçta bunlar devasa sistemler, biz küçük bireyleriz gibi geliyor bazen. Bu bilgiyi nasıl kullanabiliriz ki?
Aslında bu büyük resmi anlamak, kendi paranı yönetirken sana bir nevi pusula görevi görüyor. Tasarruf mu yapmalı, yatırım mı yapmalı, borçlanmalı mı, borçlanmamalı mı gibi o temel kararları verirken içinde bulunduğun ekonomik iklimi anlamak sana büyük avantaj sağlar. Örneğin enflasyonun yüksek seyrettiği ve bir süre daha yüksek kalmasının beklendiği bir dönemde birikimlerini sadece düşük faizli bir mevduat hesabında tutmanın aslında paranı eritmek anlamına geldiğini fark edersin. Bu bilgi seni en azından enflasyon oranında veya mümkünse üzerinde getiri sağlayabilecek farklı yatırım araçlarını, işte hisse senedi, fon, belki gayrimenkul gibi araştırmaya itebilir.
Ya da faiz oranlarının durumu mesela, o da çok etkili olmalı.
Kesinlikle. Merkez Bankası'nın faizleri düşürme eğiliminde olduğunu görüyorsan, belki uzun vadeli bir konut kredisi almak için uygun bir zamanlama olabilir diye düşünebilirsin. Tam tersine faizlerin artması bekleniyorsa, büyük bir borcun altına girmek yerine beklemeyi veya daha temkinli olmayı tercih edebilirsin. Çünkü faizlerin artması hem mevcut değişken faizli borçların taksitlerini artırabilir, hem de yeni çekeceğin kredilerin maliyetini yükseltecektir. Bu makro göstergeleri okuyabilmek, kişisel bütçeni ve finansal geleceğini daha sağlam planlamana olanak tanır. Özellikle uzun vadeli hedefler için, mesela emeklilik için bu çok daha kritik hale geliyor. Kaynakta verilen İngiltere örneği bence çok çarpıcı. Yıllık on beş bin sterlinlik bir emeklilik geliri hedefine ulaşmak için eğer yirmi beş yaşında birikim yapmaya başlarsan ayda yüz altmış beş sterlin ayırman yetiyor.
Evet, o kısım ilginçti.
Ama eğer otuz beş yaşında başlarsan, yani sadece on yıl geç, aynı hedefe ulaşmak için ayırman gereken miktar ayda iki yüz on beş sterline fırlıyor.
Ciddi fark var.
Çok ciddi.
Neden bu fark? Çünkü bileşik faiz dediğimiz o muazzam güç senin lehine çalışıyor. Ne kadar erken başlarsan sadece ana paran değil, ana paranın kazandığı getiriler de zamanla kendi kendine getiri kazanmaya başlıyor. Birikimlerin adeta kartopu gibi büyüyor. İşte bu yüzden zaman senin en değerli finansal varlığın aslında. Makroekonomik ortamı anlamak da bu uzun vadeli hedeflere ulaşmak için doğru stratejileri belirlemene yardımcı olur.
İnanılmaz derecede karmaşık, böyle sürekli hareket halinde bir ekosistem olduğunu gördük bu incelemede. Özetlemek gerekirse belki de en şaşırtıcı olanı bankaların o kısmi rezerv sistemiyle aslında kredi vererek para yarattığı gerçeğiydi. Sonra bu sistemi dengelemeye çalışan merkez bankaları var. Faiz oranları ve para arzı gibi araçlarla ekonomiye ince ayar vermeye çalışıyorlar. Adeta bir ip cambazı gibi yani. Diğer yanda hükümetler var. Vergi ve borçlanma yoluyla kendi harcamalarını finanse etmeye çalışıyorlar ve onların kararları da hepimizi etkiliyor. Ve tüm bu devasa çarkların dönüşü en sonunda enflasyon dediğimiz olguyu, yani senin alım gücünü ve birikimlerinin değerini doğrudan şekillendiriyor.
Ve tam da bu noktada belki seni ve dinleyicilerimizi biraz daha düşündürecek bir soruyla bitirelim. Bugün konuştuğumuz tüm bu sistem, yani paranın bankalarca yaratılması, merkez bankalarınca kontrol edilmesi, hükümetlerin rolü falan yüzlerce yıldır evrilerek bugüne geldi. Ama şimdi Bitcoin gibi herhangi bir merkezi otoriteye, ne devlete ne de bankaya bağlı olmayan, tamamen dijital, merkeziyetsiz para birimleri yükseliyor. Bu yeni teknolojiler paranın yaratılmasına, kontrolüne ve en önemlisi ona duyulan o temel güvene dair bildiğimiz her şeyi kökten değiştirme potansiyeline sahip mi acaba? Gelecekte finansal sistemin orkestra şefi kim olacak? Ya da bir şefe ubehaft ihtiyaç olacak mı? Güven kavramı, kodlara ve algoritmalara dayalı merkezi olmayan bir dünyada nasıl yeniden tanımlanacak? İşte bunlar bence üzerine kafa yormaya değer sorular.
Paranın bu karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici dünyasındaki keşif yolculuğumuzda bize katıldığın için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Hoşça kal.